Şimdi de bir prenses şehrindeyim. Amastris'in kurduğu Bartın'ın güzide ilçesi Amasra'dayım. Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet zamanında Amasra ele geçiriliyor. Onun için burada Fatih Sultan Mehmet'in bir anıtı var. Altında e, çok özgüvenli bir yazı var. Okuyunca böyle bir değişik bir hissiyat geliyor. Fatih karadan, veziri denizden gelince Cenove Senyörü şehrin anahtarlarını e, hiç direnmeden teslim etti diye bir yazı var. Yani hakikaten şöyle bir kavgaya gittiğinizde bir tarafta Fatih Sultan Mehmet, bir taraftan Vezir-i Azam'ı gelse ister istemez anahtarları, her şeyi teslim edersiniz tabii. Böyle bir güç. Amasra'yı gördüğü zaman Fatih Sultan Mehmet burası Çeşmi Cihan demiş buraya. Yani dünyanın göz bebeği. Gerçekten çok hoş bir e, denizi, görseli. Tabii şimdi her tarafta evler vesaire betonarme olmuş ama eskiden tabii buraları komple orman olarak düşünün. Şöyle bir içeriye doğru girmiş bir ölü deniz alanı. Gerçekten çok hoş. Fatih Sultan Mehmet'in hakkını vermek lazım yani. Çeşmi Cihan denilecek bir şehir. Amasra Müzesi'ne geldik. Müze aynı Amasra gibi küçük, şirin. Çok fazla şey yok içeride, malzeme yok tabii ki. Zaten Amasra ile ilgili henüz kazılar tam böyle başlamadı diye eleştiriler geliyordu burayla ilgili. Haliyle müzesi de biraz küçük bir, bir müze. İçeride değişik olarak şimdi Amastris, Amasra'ya ismini vermiş olan prensesin kendi resmini bastırdığı sikkeler de var içeride. Onlara da bakabilirsiniz. Ama güzel, şirin bir müze. Müzenin hemen arkasında bir otopark var. Ee, Amasra'da çok büyük sıkıntı. Küçük bir yer. Haliyle e, park sorunu çok fazla var. Müzenin hemen arka tarafında bir geniş bir belediyeye ait park alanı var. Fiyatları da getireyim ben. Bu fiyatları baz alarak burayı kullanabilirsiniz.
Burada da Amastris Sanat Sokağı adında böyle küçük bir sergi açmışlar. İçeride hanımlar el yapımı e, Amasya'ya özgü incik boncuk satıyorlar. İçerisi şıkır şıkır. Geldiğinizde gezmeyi ihmal etmeyin. E, eşlerini getirecek olan erkeklere uyarı, içerisi gerçekten e, çok albenili. Dikkat edin. Burası da iki bin yedi yılında kaybettiğimiz genç şarkıcı Barış Akarsu'ya adanmış bir anıt parkı. Kendisi de Amasra'nın ismini duyulmasında çok büyük emeği vardır. bin dört yüz altmış yılında Fatih Sultan Mehmet'in Amasra'yı fethinden sonra bir kiliseyi camiye çevriliyor ve bu cami Fatih Camii olarak günümüze kadar hizmet vermeye devam ediyor. Şimdi meşhur ağlayan ağacın yanına geldik ama artık anası ağlayan ağaç olmuş. Kurumuş yani ağaç. Kapitalizm şartları altında bir çay ocağı var. Herkes bir manzarası da var. Esen de bir yer burası. Herkes oturmuş altında çay kahve içiyor ve meşhur da bir ağaç olduğu için artık ölüsü dirisi her türlü burada hizmet vermeye devam edecek. Ağlayan ağaç, e, burası nemli bir yer. Hem topraktan hem de havadan aldığı nemle yaprakların üzerinde çiğler oluşurmuş. O yüzden de ağlayan ağaç derlermiş. Hemen karşı tarafta da şu bölgede de meşhur Tavşan Adası var.
Buralı bir arkadaşım vardı. Orada kocaman kocaman tavşanlar olurdu diyordu. Ama şu anda herhangi bir canlı ibaresi yok. Yani herhangi bir yaşam belirtisi yok orada. E, enteresan, herhangi bir yapılaşma da olmamış. Yani üstüne bir sosyal tesis vesaire yapılırmış gibime geliyor ama büyük bir yer yani orası. Tekneyle gidilip orada bir kahvaltı salonu falan. Ama yapmamışlar. Tebrik etmek lazım. Hala koruyorlar. Arkamda gördüğünüz üzere deniz fenerine geldim. Ağlayan ağacın oradan yukarıya doğru bir patika var. O patikadan yukarıya doğru çıktığınızda deniz fenerine ulaşıyorsunuz. Yani aslında burada ne olduğunu bilmiyordum. Millet inip çıktığını gördüğüm için çıktım. Çok güzel bir manzarası var. Şu anda hava otuz küsür derecedir, nemli de ama burası püfür püfür esiyor. Yani çok bir şey yok burada. Sadece manzara var. Geldiğiniz zaman biraz yokuşu çıkması zor ama sizi karşılayan bu manzara. Amasra'ya gelmişken Çekiciler Çarşısı'na da uğramayı unutmayın. Buradaki herkes çok çekici. Çekicilik ahşap oyma sanatına deniliyor. Osmanlı'dan günümüze kadar da burada da hala bu gelenek devam ettiriliyor. Özellikle de şimşirden yapılmış kaşıklar burada çok gözde. Geldiğiniz zaman siz de uğrayabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi şimşirden yapılmış kaşıklar. Şimdi yemek için gün batımı balık restorantına geldik. Buranın kalamarını muhakkak ye diyerekten tavsiye geldi. üç yüz yetmiş beş lira bir porsiyon kalamar. Ama gerçekten tavsiye eden kişiye teşekkür ediyorum. Böyle pamuk gibi bir kalamar. Kalamarın kötüsü gerçekten can sıkar. Yesen bir türlü, yemesen bir türlüydü. Burası pamuk gibi bir kalamar. E, ama sadece kalamar olmaz dediler. Halbuki aslında e, saat erkendi ama iyi ki de dediler. Hani tamam o zaman bir de mezgit yiyeyim dedim. Şimdi burada tazedir mezgit. İyi ki de dediler çünkü gerçekten çok lezzetli. Normalde mezgiti çok sevmem. Yani çok, ben biraz yağlı e, balık seviyorum. Ama mezgit de çok güzeldi. Onu da porsiyon bir kişilik yaptırdık. iki yüz elli lira ödedik ona da. Ve Amasra'nın meşhur salatası. Yani bölümü geçmek için bütün tuşlara basmış gibi içinde ne ararsanız var. İşte rokasından e, kırmızı lahanasına kadar, turşusundan maruluna, zeytine, soğan, ne ararsanız var yani içinde. Ben salatacıyımdır. Salata çok severim. Salata ve meze çok severim ben. E, buranın da salatasını sevdim. Gelmeden önce zaten güzel bir süslüyorlar. Hani yemeğe kıyamıyorsunuz. O da bir kişilik salata içinde yüz elli lira ücret ödedim. Hesap da toplamda yirmi üç dolar gibi bir e, tutar oluyor dolar bazında. Gün batımı restoran.
Gerçekten balığı da tazeydi, kalamarı da tazeydi, salatası da tazeydi. Restoran iki katlı. Alt katındaki bölme küçük bir balkon gibi ama denizin içinde yemek yiyormuşsunuz gibi. Üst katında da aynı şekilde e, yine denize nazır bir manzarası var. Akşam yemeklerinde biraz kalabalık olabilir. Gelmeden önce rezervasyon yaptırmanız tavsiye edilir. Ben beğendim. Bir sonraki gelişimde gene burayı tercih ederim. Size de tavsiye ederim. Şimdi Güzelce Hisar Koyu'na geldik. Burada çok güzel bir kum plaj var. Kum plajın hemen yanında özel işletmeler var. Restoran tarzında. Önlerindeki bahçelerde çadır alanları kurmuşlar. Yani buraya gelip çadır kampı da yapabilirsiniz. Kişi başı olarak ücretlendiriyorlar. Kişi başı çadır ücreti üç yüz T L. İçinde duşu var, tuvaleti var. Prizle elektrikle çekiyorlar. Keşke buraya gelip bir kamp, çadır kampı videosu çekseydim. Bu plajın hemen sonunda da lav kayalıkları var. O lav kayalıklarına doğru kumun içine bir e, platform yapmışlar. Ahşaptan yürüyüş platformu. Aslında çok hoş olmamış bu. Yani burada insanlar e, güneşleniyor, yatıyor. Biz de burada bu şekilde kumun içinden, yürüyüş platformundan lav kayalıklarına doğru gidiyoruz. Bu yolu biraz daha arkaya alabilirlermiş aslında. Ama yapmışlar. Lav kayalıkları milyon yıllar önce, yani volkanik patlamalarla oluşan lavların soğumasıyla burada böyle kayalıklar halinde, sütunlar halinde bir dağ oluşturmuş. İnternetteki bilgi de dünya henüz kıtalara ayrılmadan önce oluşmuş. Bu lav kayalıkları, lav sütunları. Aslında dünyada çok fazla eşi benzeri yok. Türkiye'de zaten yok. Ve çok ihtişamlı bir görüntüsü var. Bu volkanik kayaları böyle izleyebilmek için buraya bir seyir alanı oluşturmuşlar ahşaptan. Bu seyir alanının içine de böyle bir ızgara sistemi yapmışlar ki hani altta deniz dalgaları geliyor, alttan izleyebilmek için. Ama paslanmış ve ince bir sacdan yapmışlar. Biraz tehlikeli. Geldiğinizde onlara dikkat edin. Basmayın yani.
Bir de burası Karadeniz. E, ufak bir uyarı koymuşlar. Karadeniz'de bir çeken akıntı var. Hemen hemen her yerde vardır. Hani Karadeniz'in cilvesi diye birazcık e, yumuşatmışlar ama insan öldürüyor. Yani akıntı sizi çekebilir. Burada denize gireceğiniz zaman dikkat etmeniz gerekiyor buna. Kayalıklar inanılmaz güzel görünüyor. Zaten nadide bir şey burası. Milyon yıl önce oluşmuş ve hala günümüzde de görsel şöleni devam ediyor. Üstünde de ufak ufak yeşillikler bitmiş. Daha da güzel olmuş böyle sanki e, bilerek bir tabloya kondurulmuş gibi. Burası biraz bakir bir alan. Buraya gelip sakin bir şekilde denize girebilirsiniz. Dubalarla açılabileceğiniz yerin sınırı çizilmiş. Ondan fazla açılmamanız tavsiye ediliyor. Çünkü <laughs> Karadeniz'in cilvesi. Bu kayalıklar lavlardan oluşuyor. Lava gereken önemi vermemiz gerekiyor. I, U. Bu espri için altı yüz kilometre yol geldim. Kapatma. Hemen karşıda da ufak böyle bir ada var. Adanın üstünde kale. Ya tabii e, turizme açılmamış henüz o kale. Güzelcehisar Kalesi. Orası Korsan Kalesi'ymiş. Aslında çok e, görmek istiyorum orayı ama şu anda öyle müsait bir yolu yok. Henüz turizme de açılmamış. Burası da tam böyle e, layıkıyla turizme açılmamış bir yer. Yolu çok dar. Yani çift gidiş geliş için bile dar. Gelirken biraz e, dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bu platform çok yakışmamış. Benim şahsi fikrim. Biraz da arka tarafa alınabilirmiş. Çünkü insanlar burada, hani ben bile rahatsız oldum şu anda çekim yapıyorum. Hemen dibinde insanlar denize giriyor. Biraz da arkadan alsalarmış daha hoş olurmuş. Güzel işletmeler var burada. Yani burada e, kahvaltı yapabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz, öğün ye- alabilirsiniz. Güzel vatanımın güzel köşelerinden bir tanesi. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim buraya da. Amasra videosunu da bu minik bir fiyortta kapatıyorum. Amasra'ya güzel veya kötü deme haddime değildir. Çünkü yani Cihan İmparatoru Fatih Sultan Mehmet buraya Çeşmi Cihan demiş. Dünyanın göz bebeği demiş. Benim bir yorum yapmak tabii ki haddime değil. Ama Amasra'ya gelmek isteyenlere ufak bir önerim var. Amasra'ya kendi arabanızla gelmeyin. Amasra'ya mümkünse otobüste vesaire toplu taşıma kullanaraktan gelin. Zaten bir avuç küçücük bir yer. Ee, burayı yürüyerek her şekilde gezebilirsiniz. O yüzden arabanızla gelip e, ziyan olmayın. Çünkü Amasra'ya geldiğimde yaklaşık bir saat boyunca park yeri aradım.
Yani nereye park edeceğimi şaşırdım. Her taraf otopark olmuş zaten burada. En iyisi dedim, hani hem deniz manzarası olsa hem de yürüyerek her yere ulaşabilmek için müzenin yan tarafında bir belediyenin otoparkı vardı. Oraya bıraktım aracımı. Size tavsiyem buraya otobüsle gelin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Eğer arabanızla gelirseniz zaten bir park yeri bulduğunuzda oraya park edeceksiniz ve bir daha o arabayı kullanmayacaksınız. Amasra bir avuç güzellik. Yani her yere yürüyerek ulaşabiliyorsunuz ki yürüyerek gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yürüdükçe keşfediliyor burası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Amasra ile ilgili bir sorunuz olursa da çekinmeden sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.